Herkese merhaba, ben Melike. Alman üniversiteleri hakkında temel bilgileri sunduğumuz Unideyim ile Keşfet serimizin bu bölümünde Almanya'nın önemli teknik üniversitelerinden biri olan Dortmund Teknik Üniversitesi'ni inceliyoruz. Üniversitenin sunduğu sosyal ve akademik fırsatlara gelin birlikte bakalım. Dortmund Teknik Üniversitesi, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 1968 yılında kurulmuş bir teknik üniversitedir. 35 binden fazla öğrenci ve 300'ü profesör olmak üzere 6 binden fazla personeli bulunuyor. 17 fakültede yaklaşık 80 lisans ve yüksek lisans programı sunan üniversite, klasik disiplinlerinin yanı sıra mekansal planlama, istatistik ve gazetecilik gibi ilgi çekici ve yenilikçi alanlarda da eğitim vermektedir. Üniversite, Almanya'da tüm okul türlerine yönelik öğretmenlik eğitimi veren nadir üniversitelerden biridir. Ayrıca Almanya'da internetin öncülüğünü yapmış ve makine öğrenmesine katkılarda bulunmuştur. Dortmund Teknik Üniversitesi, Avrupa'nın en büyük teknoloji parklarından biri olan Dortmund Teknoloji Merkezi'ne komşudur ve bilimsel fikirlerin ekonomik uygulamasını teşvik eden güçlü bir ekosisteme sahiptir. Ayrıca uluslararası işbirlikleri ve değişim programlarıyla küresel bağlantılarını güçlendirmektedir. Her 10 öğrencisinden biri uluslararası olup, her yıl yaklaşık 200 değişim öğrencisine ev sahipliği yapmaktadır. Üniversitede bir dizi öğrenci kulübü bulunuyor. Bu kulüpler, öğrencilere ilgi duydukları konulara göre katılabilecekleri sosyal ve akademik etkinlikler sunar. Öğrenci kulüpleri yeni arkadaşlar edinmenin yanı sıra öğrenci yaşamını daha da renklendirmek için harika bir fırsattır. Üniversitenin öğrencileri kampüsler arasındaki pratik ulaşım sistemi ve kampüslerin etkin yerleşiminden memnun kaldıklarını dile getirmişler. Ancak konaklama konusunda üniversitenin sunduğu yurt imkanlarının sınırlı olması ve özel konaklama arayışının zaman alması bazı öğrenciler için zorluk oluşturmuştur. Dortmund Teknik Üniversitesi oldukça geniş bir alana kurulmuş olup kuzey ve güney olarak iki kampüsten oluşmaktadır. 1984'ten bu yana bir zamanlar dünyanın ilk sürücüsüz treni olan Hochbahn olarak bilinen monoray sistemi ile bu kampüsleri birbirine bağlıyor. Bu kampüsler öğrencilere oldukça geniş derslikler, zengin kütüphaneler, donanımlı laboratuvarlar, geniş spor salonları ve öğrenci kulüpleri için alanlar sunmaktadır. Üniversitenin en dikkat çekici binalarından biri Matematik Fakültesini barındıran Matematik Kulesi'dir. Almanya'nın Ruhr bölgesinde yaklaşık 600 bin nüfusa sahip Dortmund, sanayi devrimi sırasında madencilik ve çelik üretiminde büyük katkılar yapmıştır ve bu endüstriyel geçmişi kültürel mirasının bir parçasıdır. Şehirdeki müzeler, sanat galerileri ve tiyatrolar ziyaretçilere çeşitli kültürel deneyimler sunmaktadır. Şehrin parkları ve yeşil alanları da doğa severler için oldukça idealdir. Ayrıca siyah sarı renkleriyle Dortmund'un futbol takımı olan Borussia Dortmund, futbol tutkunları için önemli bir çekim unsurudur. Dortmund, yaşam kalitesi oldukça yüksek bir şehirdir. Şehir merkezinde büyük bir tren istasyonu bulunurken Dortmund Havalimanı uluslararası uçuşlar için hizmet vermektedir. Dortmund Teknik Üniversitesi şartlı kabul konusunda esnek üniversitelerden biridir. Kabul aldıktan sonra bir yıl içerisinde gerekli Almanca seviyesine ulaşarak üniversiteye başlayabilirsiniz. Üniversite hakkında detaylı bilgi için üniversitenin resmi web sitesini ziyaret edebilir, başvuru süreciyle alakalı sorularınız için bize ulaşabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz geleceğe doğru ilerlerken size destek olmaktan mutluluk duyarız.